Selamlar, ben Semih. Bugün Kraliyet Turnuvası oynayacağız ve benim ana destemi kullanacağız. Şu anda gördüğünüz gibi dünyada 37.yiz. Hatta düşmeye de devam ediyoruz. Turnuva daha yeni başladı, o yüzden çok aktif şu anda. Şöyle maçın başına ana kulemi açayım. Bir tane minyonlardan karşı sıkıntı değil. Ana kulemi açmayı çok seviyorum. Maça böyle başlamak bana bir enerji veriyor. Yavru ejder keşke kuleye vursaydı. Başka hiçbir şey atmayacağım çünkü mezarlık atmak istiyorum. Ama adamın minyon sürüsü var. Destesini biliyorum. Barbarları var. Barbar atacağını bile bile alev topunu atamıyorum ya şu an. Evet. Barbar atacağı noktaya kadar biliyorum ama alev topunu atamıyorum çünkü şu anda riskli olur. Daha maçın başındayız. Büyük büyüsü yok. Rahatım zaten. Alev topunu çıkarttım ama umarım minyon sürüsü falan atmaz. Mezar taşım hazır. Hemen koymuyorum çünkü orada kart biriktirebilir. Minyon sürüsünü çok yanlış zamanda attı. Şimdi oraya normal minyonlar atabilir, o yüzden buz büyüsü atıyorum. Acaba köprü altı şövalye mi bassam? Ya da şöyle yapalım. Hem defans hem atak yapalım. Barbara iksiri yok. Hemen basıyorum atamasın diye. Maça güzel bir avantajla başladık. Bu arada niye bu kadar az kişi izliyor anlamadım. Normalde böyle yüzlerce insan izlemesi lazım. Havaya karşı zayıf ya. Minyon sürüsü var, minyonları var. Onun dışında hatırlamıyorum, yok yani. Bilerek aynı tarafa attım, önüne bir şey atacak çünkü, evet. İki tane yavru ejder. Bakalım nasıl duracak bunu. Burada mezarlık basılır. Mezarlığı yanlış atmışım ama maç bitti zaten. Şöyle garanti alalım. Alev topunu kolayca döndürebiliriz. Hiç riske girmeye gerek yok.
Israrla bırakmıyor. Hemen şöyle döndüreceğim. Alev topunu atsaydım belki de işler farklı olabilirdi. Minyon sürüsü artık binici atmıştı. Bakalım şimdi dünyada kaçıncıyız? Yani izleyici sayısı 500'den yukarı çıktı. Fena değil. Rakibin destesi Clash Royale'deki en garip destelerden bir tanesi ve işin garip tarafı popüler. Evet, dünyada şu anda 23.'yüz. Hemen geçelim diğer maçımıza. Evet, karşımızda M diye birisi var. Tabii ki de popüler ismi duyulmuş birisi değil. Normalde profesyonel oyuncular yan hesaplarından da oynuyorlar Kraliyet Turnuvası'nda. O yüzden hani hiç beklemediğiniz birisi bir anda çok iyi hamleler yapabiliyor. Arkadan altın şövalye attım ama umarım köprüden büyülü okçu basmaz. O zaman kasırga atmak zorunda kalırız. Kasırga için tetikteyim şu anda. Mezar taşına çarpma atabilir patladığında. Ana kulemi açabilecek miyim acaba? Lütfen açalım. Çok güzel zamanlama. Evet, maça gene güzel başladık. Şimdi defansif mezarlık vakti geldi. PK'ya karşı gerçekten çok güçlü. Şöyle o zehrin içine girmeden yavru ejderle müdahale edelim. Buz büyüsü ölmesin lütfen. Evet, öldü. Fena değil şu anda. Ana kulem açık ve hiçbir zaman hasar yemedim. Normalde PK eşleşmesinde fazla zorlanmam ama rakip de zehir olduğu için artı minyon olduğu için maalesef zorlanabilirim. Bu adamın büyülü okçu oynamadığı çok bariz çünkü büyülü okçu pozisyonu verdik bir sürü ve hiçbir zaman atmadı. Şöyle kasırgayla son bir kontrol yapıyorum, evet. Oynamadığı çok bariz. Bilgisayar rakibin kulesine zıplamak istiyorum. Evet, tabii ki de izin vermiyor. Koçbaşı yüzünden defans mezarlık da atamadım. Ali top hazır bir şey atarsa oraya. Biraz fazla iksir kullandım savunurken. Evet, Pekka Brisbane yapılmayacak hareketlerden bir tanesi fazla iksir harcamak.
Belki vali birazcık daha erken atabilirdik. Ama fena gitmiyoruz. Şu anda ucu ucuna maç hala. Çok fena çarpma attı. Bir daha haydut ikiye zıpladı. Yalnız mezarı erken atmam gerekiyordu. Zehri var diye. Evet, hasar yiyince bir sersemleme geldi bana. Şöyle mezarlı basalım defansif. Aslında benim saldırmam lazım. Savunmak değil. Adam cidden fena oynamıyor. Artık bundan sonra atıyorum mezarlığı. Minyonlar bekliyordum, zehir attı. Tamam, hala çevirebilir maç. Çarpıcı gidiyoruz artık. Keşke minyonlar olmasaydı. Köprüden Pekka ile kesebilir. Şöyle özellik basalım. Rakibi önde pres yapalım, devam. Durmak yok. Gene özellik kullanacağım. Çok güzel. Durmak yok, devam. 20 saniye var. Yetişmedi mezar taşı. Bu maçı yenmem lazımdı. <laughs> Umutlandığınızı biliyorum, kusura bakmayın. Evet, artık videodaki son maçımızdayız. Bunu yenersek artık ilk ona girmemiz lazım. Kara Prens gördük, çarpma gördük. Dev Çift Prens olabilir. Başka bir kartına bakmak istiyorum ama bu adam neden emoji atıyor sürekli? Acaba golem mi? Evet, golem olması lazım. Zaten gece cadısı golem dışında hiçbir desteğiyle uymuyor. Şöyle bir gözle de bakabiliriz. Ayrılmayan ikililer, golemle gece cadısı, şifacı iksir golemi gibi. Aklınıza gelen varsa yazabilirsiniz. Alev topunu atacağım, sonra sıkıntı çıkarmasın bize.
Hemen de nasıl saldırıyor. Bir de dev oynuyormuş adam. Refleks olarak defansif mezarlık attım ve doğru kararı vermişim. Bu ne değişik bir ataktır. Adam dev toplayıcı öfke oynuyor. Bir de sürekli emoji atıyor. Böyle devam ederse susturacağım onu. Evet, kendi kaşındı. İki kat iksire girdiğimizde artık daha da güçlü olacağız. O yüzden şu an rahatım ben. Hatta bu maçı kesinlikle yenmemiz lazım. Şöyle ufaktan bir defans kurduk. Evet, o toplayıcı alev topu atsam iyi olacak. Ya da bir mezarlık atağı yapabiliriz. Zamana bırakıyorum şu anda. Ya da şöyle bir hamleyle altı şövalyeyi çekebiliriz. Ve toplayıcıyı vurabiliriz. Olmadı. Ama yaratıcı bir fikirde. Yani şu an çok gereksiz ataklar yapıyor. Burada mezarlık basılır. Çok fena vuruyoruz. Adam hep aynı şeyleri yapıyor. Gene savunuruz, gene atar çıkarız. Az kalsın kuleye vuruyordu. Bu sefer kart toparlayamadık. Artık bir dahaki defansa bırakalım. Şöyle önde savunalım. Kasırgam da var. Eminim adam hala emoji atıyordur. Tek yapmamız gereken bir defans daha. Adam bu taktiklerle buraya nasıl çıkmış anlamıyorum. Hani bu taktikleri herkes yapar. Emojileri açtım. Emoji butonuna basmak yerine belki maça odaklansaydı veya taktik yapsaydı. Bence onun için daha iyi olabilirdi. Evet, videonun sonuna geldik. Bakalım dünyada kaçıncı olduk. Kraliyet Turnuvası'nı seviyorum. Gerçekten heyecanlı oluyor maçlar. Ve videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.